Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın Kıvıta Dökücek kazandığını üzüntüyü öğrendim. Evet, Duvarlarımız sizinle. Emine. Tapapa. Sen. Ve. Merhaba. Ben Özel'de sporcu İran Öztekin. Sayın Cumhurbaşkanım. Geçmiş hafta duruyorum sizinle. Sen için başkanı Ben seni çok seviyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun eşimize ise size acil <laughs> şifalar diliyorum. Cumhurbaşkanım, geçmiş olsun seni en kısa zamanda sağlıklı görmek isteriz. Cumhurbaşkanım, <laughs> geçmiş olsun. Allah Şöylesiz seni çok seviyorum. Aslanım çok dişim olsun. Sizi çok seviyorum. Ee, sizi hmm. öpüyorum. Sen Cumhurbaşkanım Müslüman olsun. Allah severden diliyorum. Sizi seviyorum Cumhurbaşkanım. He? Kalp dinliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elham rabbina alemin. Amin. Allah'ım. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı istifa ver ve iyileştir. Emine er lokanı, işe fazlak ve iyileştir. Tüm ailesini de işe fazlak ve iyileştir ya Rabbi. Onlara da güzellikler ver. Amin. Sayın şey, Tanrı Başkanı, çay gitmiş olsun. Allah'ım sabahlık versin. Ben sizin için çok dua ediyorum. Allah sizi boşluktan eksi etmesin. Size ve iz izini sanın. Efendim diye Allah sağ, sağlık versin. Sizi çok seviyorum.